Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu videoda Gökberk ve Özge ne zaman evleniyor? Gazeteciye evlilikleri hakkında neler söylediklerini öğreneceksiniz. Bu yüzden sevgili dostlarım, videoya başlamadan önce kanalımızda yeniyseniz kanalımıza abone olun. Ve bildirim zilini açarak gelecek tüm yeni videolarımızdan kolayca haberdar olun. Sevgili dostlarım, bildiğiniz gibi hepimizin gözdesi Gökberk ve Özge. Dizi dizisinde birbirlerine aşık oldular. Dünyanın her yerindeki insanlar bu aşkı biliyor. Ve sevgileri nedeniyle insanlar onları çok seviyor. Hem Gökberk hem de Özge nişanlıdır ve çok yakında evlenecektir. Hayranları sabırsızlıkla düğünlerini bekliyor. Gökberk ve Özge, Ramazan alışverişi için A V M'ye gitti. Orada gazeteci ile tanıştı. Bu görüşme sırasında gazeteci Gökberk ve Özge'ye bazı sorular sordu. Gökberk ve Özge'nin Ramazan alışverişi için geldiklerini söyledi. İçlerinden ilk soru, neden alışverişe geldiniz? Bundan sonra bir sonraki sorusu, tekrar bir dizide birlikte çalışacak mısınız yoksa? Sizi tekrar bir dizi gibi başka bir dizide çalışırken görebilecek miyiz oldu. Bu soru üzerine Gökberk ve Özge gülümseyerek tekrar bir dizide yer almamızı umduklarını, ancak henüz bir şey olmadığını söylediler. Gazeteciler bunun dışında başka sorular da sordular, bunlardan biri evlilikle ilgiliydi. Ne zaman evleniyorsun? Bu sorunun cevabı üzerine Gökberk ve Özge çok yakında evliliğimizi göreceğinizi söylediler. Ancak şu anda size bu konuda herhangi bir detay söyleyemeyiz. Çünkü henüz hiçbir şeyi kesinleştirmedik. Yani sevgili arkadaşlarım, Gökberk ve Özge bu yakında evleneceklerinin kanıtı. Ama henüz bir düğün tarihini kesinleştirmediler. Peki sevgili arkadaşlarım, bu konuda ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorum bölümünde belirtmeyi ve kanalımızda yeniyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece gelecek tüm yeni videolarımızdan kolayca haberdar olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenip paylaşın. Yeni bilgilerle yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a.